Tiyatro, sahnede bir seyirci topluluğu önünde oyuncular tarafından canlandırılmak üzere yazılan edebi türdür. Konusunu günlük yaşamdan alabileceği gibi tarihten, mitolojiden de alabilir. Tiyatro eserinde yer, dekor ve kişilerle ilgili bilgiler perde başlarında yer alır. Oyuncuların sergilemeleri gereken davranışlar yay ayraç içinde verilir. Anlatım karşılıklı konuşma şeklindedir. Batı tiyatrosunun kökeni Antik Yunan tiyatrosuna, Antik Yunan tiyatrosunun kökeni ise şarap ve bağ bozumu tanrısı olduğu inanılan Dionysos adına milattan önce altıncı yüzyılda düzenlenen şenliklere dayanır. Yunan tiyatrosunda sadece iki tür oyun vardı: trajedi ve komedi. Bugün tiyatronun simgesi haline gelen gülen ve ağlayan maskeler bu uygulamanın bir uzantısıdır. Bu dönem tiyatrosu Aristoteles'in üç birlik ilkesine dayanır. Olay, yer ve zamanda birlik. Bu şenliklerde ilk örnekleri verilmeye başlanan trajedi ve komedilerle on sekizinci yüzyılda ortaya çıkan dram, modern tiyatronun temellerini oluşturan tiyatro türleridir. İlk tiyatro şenliği milattan önce beş yüz otuz dört yılında Atina'da yapılmıştır. Kökeni eski Yunan edebiyatına dayanan trajedi, seyircide heyecan, korku ve acıma hissi uyandırarak ruhu kötülüklerden arındırma amacı güden tiyatro türüdür. Konularını tarihten ve mitolojiden alır. Trajedinin konu edindiği insan eğitimlidir ve soylular arasından seçilmiştir. Kahramanlar sıradan insanlar değil, krallar, kraliçeler, prensler, tanrılar, yarı tanrılardır. Trajedide kaba ve çirkin sözlere yer verilmez. Öldürme, yaralama gibi olaylar sahnede canlandırılmaz. Sahne gerisinden seyirciye duyurulur. Trajedi manzum olarak yazılır. Genellikle beş perdeden oluşur, aralıksız oynanır. Koro ve diyalog bölümlerinden oluşur ve koro perde görevini üstlenir. Üç birlik kuralına uygun olarak yazılır. Üç birlik kuralı eserin tek olay, tek mekan ve tek zaman kalıbı içinde yapılandırılmasıdır. Trajedi türündeki tiyatronun en önemli temsilcileri eski Yunan edebiyatında Euripides, Sofokles, on yedinci yüzyıl Fransız edebiyatında ise Racine ve Corneille'dir.
Kişilerin ve toplumun aksayan yönlerini güldürücü ögelerle iç içe yansıtan tiyatro türüdür. Korkaklık, cimrilik, dalkavukluk gibi huy ve davranışlar abartılarak seyirciyi güldürürken düşündürmek amaçlanır. Konular günlük yaşamdan alınır. Kahramanlar halk kesiminden kimselerdir. Üç birlik kuralına uyulur. Kaba şakalar, söz oyunları, imalar önemli yer tutar. Öldürme ve yaralama gibi olaylar sahnede canlandırılır. Manzum olarak yazılır. Beş perdeden oluşur ve aralıksız oynanır. Koro ve diyalog bölümlerinden oluşur. Koro perde görevini üstlenir. Komedinin en önemli temsilcileri eski Yunan edebiyatında Aristofanes ve on yedinci yüzyıl Fransız edebiyatında Molière'dir. Komedi, karakter komedisi, töre komedisi, entrika komedisi gibi türlere ayrılır. Karakter komedisi, günlük yaşamda her zaman rastlanabilecek insan kusurlarını belli tiplerden hareketle konu edinen komedi türüdür. Töre komedisi, bazı töre ve gelenekleri eleştirel bir tutumla yansıtan komedi türüdür. Entrika komedisi, olayların seyircide merak uyandıracak şekilde düzenlenmesiyle güldürmekten başka bir amaç gözetilmeyen komedi türüdür. Hayatı hem acıklı hem gülünç yönleriyle bir bütün olarak yansıtmayı amaçlayan tiyatro türüdür. on sekizinci yüzyılda klasizme tepki olarak doğan romantizm akımıyla ortaya çıkmıştır. Romantizm, klasizmin akla ve sağduyuya verdiği önemi reddedip duygu ve hayali öne alan bir edebi akımdır. Konularını milli tarihten, günlük yaşamdan almıştır. Kahramanlar toplumun her kesiminden seçilebilir. Kişiler tek yönlüdür. Bütünüyle iyi ya da kötüdür. Dramda trajedi ve komedideki üç birlik kuralına uyulmaz. Kaba ve argo sözlere de yer verilebilir. Öldürme, yaralama gibi olaylar sahnede canlandırılır. Dram, nazım ve nesir şeklinde yazılabilir. Perde sayısı yazarın tercihine bağlıdır. İlk örneklerini İngiliz sanatçı William Shakespeare'in verdiği dramın ilkelerini on dokuzuncu yüzyıl Fransız sanatçısı Victor Hugo belirlemiştir. Geleneksel Türk tiyatrosu sözlü halk geleneğinin ürünlerindendir. Bu gelenekte verilen eserler anonim nitelikte olup doğaçlama oynanır. Bu tip oyunlarda güldürü, şive taklitleri, yanlış anlaşılmalara dayanan mizahi ögeler söz konusudur. Müzik oyunlarda fazla bir yere sahip değildir. Modern tiyatroda önemli bir yere sahip olan dekor, sahne, kostüm, ışık gibi unsurlar geleneksel Türk tiyatrosunda yok denecek kadar azdır. Geleneksel Türk tiyatrosunun ürünleri arasında meddah, orta oyunu, köy seyirlik oyunları ve Karagöz yer alır.
Karagöz bir gölge kukla oyunudur. Bu oyun deriden kesilen ve tasvir olarak adlandırılan bazı şekillerin arkadan bir ışık verilerek beyaz bir perde üzerine yansıtılması temeline dayanır. Hayali adı verilen kişiler tarafından Küşteri Meydanı diye anılan bir perdede oynatılan bu oyunlar Türk halk geleneğinin önemli ürünlerindendir. Perdenin Küşteri Meydanı olarak adlandırılmasının nedeni Karagöz oyununun kurucusu ve Karagözcülerin piri Şeyh Küşteri olmasıdır. Oyunda tef çalan, taklitlerin şarkılarını söyleyen, tasvirleri hayaliye veren yardımcı yardak adını alır. Karagöz oyununun yazılı bir metni yoktur. Yani oyun doğaçlama oynanır. Oyunların temelde iki kahramanı vardır. Bunlardan birisi okumamış, halk diliyle konuşan, öğrenim görmüş kişilerin söylediği sözleri anlamayan, duyduklarına ters anlamlar yükleyen Karagöz tipidir. Diğeri ise öğrenim görmüş, medrese diliyle konuşan, bilimden az çok anlayan, görgü kurallarına uyan Hacivat'tır. Oyunun diğer kişileri yandaki gibidir. Çelebi, malı mülkü olan, zengin, mirasyedi bir tiptir. Zenne, Karagöz oyundaki kadın tipleridir. Tiryaki, konuşmaların en önemli yerinde uyuklamaya başlayan tiptir. Bebe Ruhi, Altı Kolaç lakabıyla anılan cüce, yaygaracı bir tiptir. Tuzsuz Deli Bekir, kabadayı tiptir. Karagöz oyunu dört bölümden oluşmaktadır. Giriş bölümü, Hacivat'ın bir semai okuyarak perdeye geldiği bölümdür. Muhavere bölümü, Karagöz ile Hacivat arasında karşılıklı konuşmaların yer aldığı bölümdür. Bu bölüm, Karagöz ve Hacivat'ın birbirlerini yanlış anladıkları, güldürü unsurunun yer aldığı bölümdür. Fasıl bölümü, olayın konu edildiği bölümdür. Oyuna burada işlenen konuya göre isimler verilir. Bitiş bölümü, Hacivat ile Karagöz arasında geçen birkaç cümlelik kısa konuşmaların yer aldığı son bölümdür. Orta oyunu, Karagöz oyununun insanlar tarafından canlandırıldığı, oynandığı bir oyun olarak düşünebilirsiniz. Orta oyunu, sahne olarak kabul edilen ve etrafı seyircilerle çevrilmiş açık bir alanda oynanır. Orta oyununda oyuncuların palanga diye adlandırdıkları oyun alanı herhangi bir yerde kolaylıkla hazırlanabilir. Oyunda dekor denebilecek başlıca iki nesne vardır. Birincisi ev olarak kullanılan Yeni Dünya adı verilen paravan, ikincisi iş yeri olarak kullanılan ve dükkan adı verilen iskemledir. Orta oyunu çalgılı ve kadrosu geniş bir oyundur. Çalgı sadece sahneye giren oyuncuları haber verme sırasında kullanılır. Orta oyunundaki kişiler Karagöz oyununda olduğu gibi tip özelliği gösterir.
Bu tipler öğrenim görmüş kişilerin söylediği sözleri yanlış anlayan, okumamış kesimi temsil eden kavuklu, eğitim görmüş, görgü kurallarına uyan, aydın kesimi temsil eden pişekar başta olmak üzere Zenne, Yahudi, Acem, Kürt, Rumelili, Arnavut, Ermeni, Kayserili şeklinde sıralanabilir. Orta oyunu dört bölümden oluşur. Giriş bölümünde zurnanın pişekar havasıyla gelen pişekar, zurnacı ile kısa bir konuşma yapar. Sonra zurna kavuklu havasını çalar, kavuklu ile cüce konuşarak sahneye gelir. Muhabere bölümünde pişekarla kavuklu'nun konuşmaları iki bölümdür. Birinci bölüm iki tanıdığın sohbeti, ikinci bölümse tekerlemedir. Bu bölümde kavuklu başından geçmiş garip bir macerayı anlatır. Bölümün sonunda ise bunun bir rüya olduğu anlaşılır. Fasıl bölümünde asıl olayın konu edildiği bölümdür. Oyuna burada işlenen konuya göre isim verilir. Bu fasıllardan pek çoğu konuları bakımından Karagöz fasıllarıyla ortaktır. Bitiş bölümü Pişekar Kavuklu ile son bir konuşma yapar. Her ne kadar sürçülisan ettiysek affola diyerek seyircilerden özür diler. Bir dahaki oyunun yerini ve zamanını bildirerek seyircileri iki eliyle selamlar. Meddahlık, Orta Asya Türklerinin şaman törenlerinden, Arap hikaye anlatıcılarının ve Anadolu'daki hikaye anlatıcılarının geleneğinden etkilenerek özellikle kentlerde ortaya çıkmış tek kişinin hikaye anlatmasına dayanan bir tiyatro sanatıdır. Konularını büyük şehirlerin günlük hayatından olduğu kadar masal ve halk hikayelerinden de alan meddahlar yeni ve farklı konularda da hikaye anlatabilir. Anlatılan olaya ve kahramanlarına göre taklitler, jest ve mimikler yapar, ses tonunu değiştirir. Seyirci dinleyiciyle yakın bir iletişim kurduğundan doğaçlamaya giderek her gösteride tepkilere göre yeni bir boyuta gider. Sopa ve mendil kullanılan çok sınırlı aksesuarlardan en yaygın olanlarıdır. Ekim ve hasat zamanı, yılbaşı, düğün, bayram gibi köylü için özel gün ve gecelerde oynanır. Günümüzde eğlence amacıyla oynanan bu oyunlar, Türklerin Orta Asya'dan getirdikleri inanç kalıntılarının ve Anadolu'da yaşamış milletlerin kültürlerinin etkilerini barındırır. Türk Edebiyatı'nda batılı anlamda tiyatro Tanzimat'la girmiştir. İlk yerli tiyatro Şinasi'nin Şair Evlenmesi adlı eseridir. Namık Kemal'in Vatan Yahut Silistre adlı eseri ise sahnelenen ilk oyundur. Aruz'da ilk manzum tiyatro Abdülhamit Tarhan'ın Eşber eseridir. Heceyle yazılan ilk manzum tiyatro Abdülhamit Tarhan'ın Nesteren eseridir. Cumhuriyet döneminde heceyle ilk tiyatro Yusuf Ziya Ortaç Binnaz eseri. İlk uyarlama tiyatro eseri Ahmet Vefik Paşa Zor Nikahı. Türk Edebiyatı'nda ilk epik tiyatro Haldun Taner Keşanlı Ali Destanı.
Komedi türünün ilk ustası Aristofanes. Trajedi türünün ilk ustası Asilos. Dram türünün özelliklerini ortaya koyan ilk kişi Victor Hugo. Türk Edebiyatı'ndaki ilk dram Recaizade Mahmut Ekrem, Afife Angelik. İlk Müslüman kadın tiyatrocu Afife Jale. İlk yerli tiyatro binası Naum Tiyatrosu. İstanbul'da temsil vermek üzere kurulan ilk tiyatro Gedikpaşa Tiyatrosu. İlk Türk tiyatrosu Osmanlı Tiyatrosu Güllü Agop. Çağdaş Türk tiyatrosunun kurucusu Muhsin Ertuğrul. Yurt dışında tiyatroları sahnelenen ilk Türk yazar Cevat Fehmi Başkut. Özellikle birinci dönem Tanzimat sanatçıları tiyatroyu halka eğitmekte bir araç olarak kullanmışlardır. Ahmet Vefik Paşa ve Direktör Ali Bey gibi sanatçılar başta Molière olmak üzere Batı edebiyatından çeviri ve uyarlamalar yapmışlardır. Namık Kemal, Abdülhamit Tarhan, Recaizade Mahmut Ekrem, Ahmet Mithat Efendi gibi isimler bu türde verdikleri eserlerle türün gelişimine katkı sağlamışlardır. Recaizade Mahmut Ekrem'in Atala ve Amerika Vahşileri ve Çok Bilen Çok Yanılır komedisi batılı anlamda tiyatronun bütün özelliklerini taşır. Namık Kemal, Vatan Yahut Silistre, Celaleddin Harzemşah oyunlarında tarihsel konuları, Gülnihal, Zavallı Çocuk ve Akif Bey adlı oyunlarında ise toplumsal konuları işler. Ahmet Vefik Paşa tercüme yapmış ve adaptasyon eserler vermiştir. Molière'den çevirdiği ve Zor Nikahı, Zoraki Tabip adını verdiği Türkçe'ye adapte edilmiş eserleriyle büyük başarı sağlamıştır. Direktör Ali Bey, Kokona Yatıyor, Misafiri İstiskal gibi birer perdelik komedilerin yanında Molière'den adapte ettiği Ayyar Hamza ile tiyatromuza katkıda bulunmuştur. Bu dönemde tiyatro sahnelerinde Tuluat kumpanyaları temsiller vermiş, bu temsiller bin dokuz yüz sekize kadar sürmüştür. Evlenme, boşanma, kadının medeni hakları gibi temalar işlenmiştir. Hüseyin Suat, Servet-i Fünuncuları içinde tiyatro ile en çok ilgilenen sanatçıdır. Tiyatro alanında eser veren Halit Ziya Uşaklıgil bu türde başarılı değildir. Kabus adlı dramı ve Fransızcadan adapte ettiği iki tiyatro Firuzan ve Fare teknik olarak zayıftır. Cenap Şahabettin Yalan ve Körebe eserlerini yazar. Mehmet Rauf Pençe ve Cidal eserlerini yazar.
Bu dönemde batılı bir tiyatro anlayışının temelleri atılmıştır. Siyasal ve belgesel nitelikli oyunlar, istibdat dönemi eleştirileri, saray yaşamı, sosyal dramlar ve aile dramları tiyatroda ilgi görür. Günümüzde ismi İstanbul Şehir Tiyatroları olarak geçen Darülbedayi Osmani kurulur. Darülelhan adlı bir de müzik bölümü açılmış, kurum iki dalda eğitim vermeye başlamıştır. Musahipzade Celal bu dönemde yalnızca oyun yazmıştır. Köprülüler, İstanbul Efendisi, Fermanlı Deli Hazretleri, Aynoroz Kadısı eserlerini yazmıştır. Reşat Nuri Güntekin, Hançer, Balıkesir Muhasebecisi, Halit Fahri Ozansoy, Baykuş, Sönen Kandiller, Faruk Nafiz Çamlıbel, Akın, Canavar, Halide Edip Adıvar da Kenan Çobanları ve Maske ve Ruh eserlerini yazar. Cumhuriyet döneminde Türk tiyatrosu, Milli Edebiyat döneminde başlayan gelişimini devam ettirmiş, daha güçlü bir yapıya kavuşmuştur. Modern tiyatro anlayışı gelişerek Batı modeli benimsenmiştir. bin dokuz yüz kırk dokuzda devlet tiyatroları resmen kurulmuştur. bin dokuz yüz otuzlu yıllarda Osmanlı İmparatorluğu'nun yıkılış nedenleri, Anadolu'daki uyanış, mitoloji ve evrensel konular işlenmiştir. bin dokuz yüz kırklı yıllarda aile yapısı, idealizmle paranın gücü arasındaki çatışmalar ele alınmıştır. bin dokuz yüz ellili yılların tiyatrosunda köy sorunlarına eğilim görülür. bin dokuz yüz altmışların sonlarına doğru siyasal içerikli belgesel oyunlar yazılmaya başlanır. bin dokuz yüz yetmişten sonra on iki Mart olayı buna bağlı olarak Türk tarihini yeniden gözden geçirme, işçi sorunları, Almanya'ya gidenlerin kültür çatışmaları, Almanya'da yetişmekte olan birinci, ikinci kuşak sorunları işlenmiştir. Ahmet Kutsi Tecer, Köşebaşı Koç Yiğit Köroğlu, Ahmet Muhip Dıranas, Gölgeler, O Böyle İstemezdi, Orhan Kemal, İspinozlar, Tersine Dünya, Necip Fazıl Kısakürek Tohum, Bir Adam Yaratmak, Künye, Oktay Rıfat, Çilhoroz, Kadınlar Arasında, Aziz Nesin Toros Canavarı, Haldun Taner, Fazilet Eczanesi, Huzur Çıkmazı, Gözlerimi Kaparım Vazifemi Yaparım, Ay Işığında Şamata, Melih Cevdet Anday'ın İçeridekiler ve Mikado'nun Çöpleri, Recep Bilginer, Sarı Naciye, Refik Erduran, Cengiz Han'ın Bisikleti, Güngör Dilmen'in Canlı Maymun Lokantası, Midas'ın Kulakları, Oğuz Atay, Oyunlarla Yaşayanlar, Turan Oflazoğlu, Kösem Sultan, Genç Osman, Deli İbrahim eserleri yazılmıştır.
Refik Erduran, Cengiz Han'ın bisikletinde eski yaşam biçiminden kurtulmaya çalışan bir erkeğin tutumuyla batılılaşmanın yanlış anlaşıldığını işler. Turgut Özakman, Güneşte On Kişi, Komşularımız oyunlarıyla ferdin kendini küçük görme duygusunu toplumsal şartlar açısından inceler. Yine bu dönemde konularını Osmanlı tarihinden, halk kahramanlarının hayatlarından ve mitolojiden alan oyunlar yazılır.